Arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere hızlıca marketin hangi yöne doğru gideceğini söyleyeceğim. Kripto piyasası bugün bir geri çekilme yaşayabilir. Yani yükselişini yaşadı ve şimdi short pozisyonlar biraz kazanabilir. Kar alımları gerçekleşebilir. Neden diyoruz? Çünkü karşınızda şu an U S D dominans açık arkadaşlar. U S D dominansın şöyle bir düzeltmeye gideceğini düşünüyorum. Böyle bir düzeltmeye gittiğinde de tabii ki de ne olacaktır? Kar alımları başlayacaktır diye düşünüyorum. Biz eğer ki hemen bir hareket bekliyorsak dört otuz birin üstüne atmasını bekleriz ve burada bir dört saatlik mum kapanışı yapması bizim için yeşil mum olmak üzere yeterlidir. Fakat bir geri çekilme ve ondan sonra yukarı gidecekse o zaman ne bekliyoruz arkadaşlar? Şuradaki seviyesini. Yani dört yirmi bir, dört yirmi birden sonra dört otuz bire doğru, dört otuz sekize doğru bir düşeni test etme amacı doğabilir, olabilir arkadaşlar. Çok da normaldir. Yani burada ne oluyordur? Piyasa biraz daha yükselecek demektir. Eğer ki bu ikinci ihtimal olacaksa piyasa biraz daha yükseliyor. Ondan sonra düşmeye başlıyor ve kar alımları gerçekleşiyor. Ya da piyasa direkt ne yapmak isteyebilir? Direkt kar alımı yapmak isteyebilir. Bu da mümkündür. Bu yüzden, e, burada çift yönlü çalışmanızı tavsiye ederim. Fakat bana kalırsa bence long pozisyon için giriş fırsatı olarak değerlendirebilirim. Yani U S D dominans düşenini kırmadığı sürece her zaman, yani totale baktığımızda, yani trendi sürdüğümüzde her zaman long pozisyonlar kazanacaktır. O zaman long pozisyona giriş için fırsat aramak burada en doğrusudur. Ne zaman short pozisyona geçmek lazım? Düşenini kırdığında ve yukarı doğru yoluna devam ettiğinde tabii ki de short pozisyonlara geçeriz. Fakat dört otuz sekizin üstüne atmadığı sürece short pozisyon açmam. Ne yaparım? Sürekli long pozisyon için giriş fırsatı ararım. Biraz tek yön çalışırım. En mantıklısı da budur.